Günah adam ve gözlemeci kız.
Oğlum çığlık adam ve gözlemeci kız. Çığlık adam. Gerçi günah adam yani çığlık aynı zamanda günah adam, doğru.
Günah adam günah.
<laughs> Çığlık adam ve gözlemeci kız. Hadi bakalım. Efendim gözlemeci kız ve çığlık adamın maceraları devam edecek ama öncesinde araya girerek Asus ROG'ye sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum bu videoya desteklerinden dolayı. Kendilerinin göndermiş olduğu G733ZX Gaming laptop ile hem videonun kurgusunu gerçekleştiriyor, hem oyunları oynuyor, hem de editini yapıyorum şu anda bu sistem üzerinden efendim. Yani bu videoda görmüş olduğunuz her şey Asus'un ROG Strix Scar 17 yani G733ZX Gaming laptopuyla bu ekranda gördüğümüz güzellik ile hazırlanmıştır efendim. Öncelikle renkleri off black bir renk paletiyle dış teması hazırlanmış. Üzerindeki ROG logosunun da RGB desteğiyle birlikte oldukça tatlı bir şekilde renklendirilebildiği sade ve güzel bir yapısı var efendim. Öncelikle ekran kartından başlamak istiyorum. Nvidia'nın GeForce RTX 3080 Ti laptop GPU'suna yani laptop ekran kartına sahip. 3080 Ti gibi oldukça güncel bir ekran kartını içerisinde barındırıyor oluşu oyunlarda FPS düşüşü yaşamamanızı, oyunları oldukça rahat, akıcı ve ultra grafiklerde oynayabilmenizi, bunun yanı sıra sadece oyun değil, oyun dışında canlı yayın yapacaksanız Nvidia'nın Nvidia Broadcast sistemini de oldukça rahat ve uyumlu bir şekilde kullanabildiğiniz ve yayınlarınızı yapabildiğiniz, hatta kayıtlarınızı alabildiğiniz. Bunun yanı sıra eğer editle 3D render işleriyle uğraşıyorsanız, Adobe Premiere, DaVinci Resolve gibi programlar kullanıyorsanız buradaki editlerinizi ve kurgularınızı çok çok rahat bir şekilde yapabilmenize vesile oluyor efendim. Tabii ki bunun dışında Nvidia'nın RTX teknolojisiyle gelen Ray Tracing yani ışın izleme teknolojisi, DLSS ve DLSS'in yanında Nvidia Reflex gibi teknolojileri de destekleyen ekran kartı oyunculara oldukça güzel bir avantaj sağlıyor efendim. Işın izleme demişken ışın izleme sayesinde oyunlarda fotorealistik grafikler için en önemli öğeler olan ışık, global aydınlatma, ışık saçan dokular ve gölge ile yansıma ve çevresel perdeleme gibi ışığın oyun dünyası içerisindeki hareketleri sonucu ortaya çıkan efektler gerçeğe çok daha yakın bir şekilde oyun dünyası içerisinde oluşturulan sanal ışınlar izlenerek hesaplanıyor ve çok daha gerçekçi bir şekilde biz oyun severlerin gözleri önüne seriliyor. Zaten GeForce RTX ekran kartları içerisinde yer alan RT çekirdekleri sayesinde rakipsiz ışın izleme performansı sağlanıyor. Hem bu laptopta hem de GeForce'un RTX teknolojisini barındıran tüm ekran kartlarında efendim. Işın izleme yanında GeForce RTX ekran kartlarının bir diğer nimeti DLSS. DLSS Nvidia'nın geliştirmiş olduğu bir yapay zeka algoritması. Kısaca Nvidia RTX ekran kartları üzerinde yer alan tensör çekirdekleri yani yapay zeka işlem birimleri sayesinde oyun daha düşük bir çözünürlükte hesaplanıp Ekran çözünürlüğüne yükseltiliyor. Örnek olarak 4K çözünürlükte bir monitörünüz var ve bu monitörde oyun oynuyorsunuz. Oyun motoru oyun hesaplamalarını sanki çözünürlüğü 1080p olarak seçmişsiniz gibi yapıyor ama DLSS aradaki eksik pikseller var ya, işte onları yapay zeka algoritmasıyla hesaplayıp bizim oyunu yine de 4K görmemizi sağlıyor efendim. Bu sayede kimi zaman iki katına kadar daha iyi bir performans artışı, yani FPS değeri olarak da yakalamış oluyoruz efendim. Ekranda görmüş olduğunuz Red Dead Redemption 2, Dying Light ve dahası birçok oyun, Dying Light 2 ve dahası birçok oyun bu teknolojiyi barındıran harika oyunlardan sadece birkaç tanesi. Evet, son olarak bir de Nvidia Reflex'ten bahsedelim. Hem ekran kartı hem de oyun optimizasyonları bir araya getirerek sistem gecikmesini dinamik olarak azaltan, özellikle Call of Duty Warzone başta olmak üzere rekabetçi oyunlar, CSGO, Valorant, Apex Legends gibi oyunlarda da, Fortnite gibi oyunlarda da oldukça oyuncuya fayda sağlayan Nvidia Reflex'i de ne yapıyor efendim? Ekran kartı destekliyor. RTX teknolojisinin bir nimeti olarak. Tabi sadece ekran kartı yetmez. Ekran kartının yanında 12. nesil Intel'in Core i9 12900H işlemcisiyle yeni nesil oyunların, yeni nesil teknolojilerin tüm nimetlerini en yüksek performansta, ultra ayarlarda oyuncuya, kullanıcıya sunmak için biz oyun severlerin karşısına çıkmış Asus ROG Strix Scar 17 yani G733ZX Gaming Laptop. Ekran kartı ve işlemcinin ardından 64 GB RAM ile dikkat çeken bu bilgisayar aynı zamanda SSD tarafında da 512 GB, 1 TB ve 2 TB'lık modelleriyle de yine dikkat çekiyor efendim. 2.5G LAN portu, Thunderbolt 4 destekli display portu, 2 adet Type A 3.2 USB girişi, 1 adet Type-C 3.2 USB girişiyle de çevre bileşenlerini bilgisayarınıza rahatlıkla bağlayabileceğiniz, aynı zamanda HDMI 2.1 ile farklı cihazları yine ekran yansıtma anlamında bu laptopa bağlayabileceğiniz güzel bir çevre bileşeni istasyonu olarak da görev görebiliyor efendim. Windows 11 hazır kurulum şekilde gelen bu sistemlerde oyun performansı ve kullanım anlamında gerçekten en iyisini vaat ediyor ve bunu da sunuyor. Daha detaylı bilgi için aşağıdaki açıklamalar kısmındaki linkten sayfaya gidebilir ve sayfaya gittiğinizde bu bilgisayarla ilgili daha detaylı teknik özelliklere ve bilgilere ve fiyatına ulaşabilirsiniz efendim. Şimdi devam edebiliriz. Bir yıldız gibi kayacağım şimdi onlara.
Hızlı
Gökyüzünden. Anam dur, çanağa girmeyeyim lan.
O silahı al.
Oğlum herif yere sümük gibi yapıştı herif.
Onu yakala, onu yakala. Nereye gitti o?
Kalkanı kırık.
Salma onu. Dayı nereye gidiyorsun dayı?
Oğlum deliği tutturam. Camı tutturamadım. Lan kirvem nereye kaçıyorsun Allah aşkına?
Dayı nereye gidiyorsun? Alo.
Dayı topukladı ya lan.
Nereye gitti lan herif?
Allah hiçbir fikrim yok, adam kaçtı ya lan.
Ben böyle bir korku görmedim arkadaş. Adam canını dişine taktı, aldı başını gitti ya lan. Abav.
Lan nasıl korktuysam. Ben biraz bu oyunda anlıyorsam abuk subuk yerine çıkacak o adam. Gör bak.
Al bakalım. Vallahi almış başını gitmiş ha.
Vay arkadaş. Hop yakala.
Şurada birinin kalkanı kırık.
Ben hazırım abi bu arada. Nerede kalkan kırık ya?
Ben de loadout alayım. Bir bekleyici.
Bekle bekle burada.
Aa yakın bak adam. Gemi tarafında.
Evet. Evet, sağ tarafta bir tane adam var. Ben de sağ tarafa baktım.
Biri keskin nişancıyla sıktı.
Önümüzde yakın adam var ya. Gemide adam var. Gemide kapışma dönüyor. Araba geliyor. Araba gidiyor. Araba gelemiyor. Araba ölüyor.
Geleni vur meten aman aman.
Gemide
Gelsin inşallah.
bir kapışma var hocam.
Gelsin oğlum.
Gemiye bir cluster salladım. Sürpriz. Hediye.
Yedi biraz benden. Şuradan iniyorlar bak, şuraya iniyorlar.
Birinin armorunu vurdum ama. Bana harcadılar baba.
Bir lobiye gönderme işlemi yapalım hemen. Bir lobi transferi yapalım. EFT havale lobi transferi hemen. Şuradan oyuncuları.
Geliyorum bekle bekle geliyorum bekle. Yalnız yapma bu işlemi. Oo 1-2 kart getirmiş.
Oo bak burada yakın.
Ağam 1-2 kart getirmiş. Gel gel.
Bir daha.
Sen solo oynuyorsun ha baya baya. Yalnızsın ona göre dikkat et. Helal be.
Hop team wipe. Let's go. Hoppa.
Ben bu arada Volt açtım.
Tamam.
Loadout çağırıyorum bir tane daha.
Lobi havale işlemi gerçekleşti. Hop birinde. Bir daha öldü.
Kurwa, блядь.
Kurba dedi lan adam bana. Kurbağa dedi adam bana. Kurbağa ne oğlum?
Kurbağa değil söyleyeyim mi ne oğlum?
Yok oğlum dur söyleme, ne diyorsun? Ağzından yel alsın lan. Sus şeytan doldurur.
<laughs> Al babam.
Hediyem.
Hemen bakıyorum.
UAV.
Helikopterde bir eleman vardı. Bak haritanın sol tarafını gel bir temizleyelim. Sol tarafta çıktılar ya, gemi tarafı.
Geliyorum geliyorum. Geliyorum geliyorum. Yoldayım. İntikal ediyorum. Rıza Baba yakaladım.
Sağda çıktı.
Sağımda adam, benim hemen sağımda adam var. Görüyorsun hemen sağımda, dibimde. Bana bakacak. Hacım selamun aleyküm.
Oğlum kim kime nereden sıkıyor görmüyorum. Şu indi. Kulübenin içinde var. O indi.
Ben geri gidiyorum kanka. Arkadaşı kulenin içerisine girdi. Ben gidiyorum öldürmeye arkadaşını.
Şu kulübe içerisini alalım. Düştü.
Oğlum çok fena sıkıştım Mete.
Und wieder
Oy.
Bu da indi. Team wiped.
Dann war er
Mete.
Oğul neredesin oğul?
Mete sıkıştım Mete, yardım et.
Koş bana, koş bana, koş bir şey yap. Paraşüt aç, bir şey yap. Kurban olayım, buraya gel ne olur. Yiğidim.
Mete iki takım arasında kaldım.
Anam.
İki takım. İki takım arasında kaldım Mete.
Vurdular beni.
Ölme Mete'm.
Oğul.
Kaç kaç oradan kaç.
Kalktım ben. Bir şey diyeceğim, ben orada kalkmış olmam lazım.
Kalktın gibi vurdular ama.
Ya yapmayın be çocuklar be.
Ben...
Çanağı çömleği patlatacağım, yürüyün. Oğul şu anteni görüyor musun oğul?
He.
Tamam oraya in diyecektim.
Gerisini ben tamamladım kafamda, merak etme.
Yok ya. Harbi oraya in diyecektim ya. Ha? Ha?
Bir öldü. Bir öldü. O sen de onu vurdum, wipe oldu. Güzel timing.
Wipe oldu bebeğim, wipe oldu.
Geldi adam.
Çok sevdim, yalan oldu zalim geceler.
Altımda adam. Altımda. Dur dur. Dur şarkı sırası değil dur.
Şarkının sırası oğlum, şarkının sırası. Şiir gibi okuyoruz adamları, şiir.
Adamın aklını alırım he.
Seri, hop hop.
Hocam arkadaşı nerede gözüktü adamın?
Kasayı sen mi açtın?
Ben açtım.
Okey. Let's go.
Hocam para. Hocam para. Dodağı çağıralım. Hocam para.
Geldim geldim geldim.
Neredesin? Heh.
Sen bayın oraya yap, geliyorum ben alacağım.
Hemen geldim bebeğim.
Ah, hadi bakalım.
Oğlum o nasıl bir motor? Arabanın motor sesi feribot sesi gibi, ne oluyor lan?
Hı.
Loadout'umuz gelsin. Bebişlerimiz gelsin, bebişlerimiz. Şunu atıyorum. Şunu al. Hop.
Hadi babam, let's go.
Yanıyorum ben, yanıyorum ben. Bir Sivaslı uğruna yanıyorum ben. Öyle miydi lan o şarkı, nasıldı?
Bir bak sonra değildi sanki o.
Biraz değişikti galiba, ben de kafam karıştı ama.
Evet. Bir olmadı gibi o. Bounty'ye dikkat. Bounty önümüzde babam, yürü. Hadi bakalım.
Yürü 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 yürü. Lan bende mermi az ama ya.
Ben bir efsanesi basacağım şimdi. Dert değil üstadım, çözeriz onu.
Solda iki kişi var radarda. Dikkatli ol. İki kişiler. Bir seçili alayım.
Yardım lazım baba. Burada arkadaşı öldür onu. Ben diğerini öldürdüm ben zaten. Alman lazım onu. Adamsın. Öldür onu.
Yat aşağı yat.
Wipe olmadı. Arkadaşı geldi. Arkadaşı geldi. Üstü üstü çatı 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 çatı.
Nereye indi? Gördüm. Aa burada burada vur. Vur. Helal. Aa fuck mak yok. Hey hey. O ağzını terbiyeli tutacaksın. O ağzına biber sürerim senin. Ya da mermi sürerim. <laughs>
Olmadı sanki be.
Ha?
Olmadı gibi ha.
Yapamadılar ya. Ya vallahi yapamadılar.
Olmadı be.
Bir şey planladılar ama yapamadılar.
Şey geliyor ha, hocam. Hocam gaz geliyor hocam.
Geldim.
Vivo atıyorlar hocam.
UAV bende de var.
Biz de atak. At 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 seri at.
Attım.
At alalım yeni bir tane. Al hemen şuradan.
Aa tepede tepedeler bak.
Para attım. Para attım. Al al UAV al hemen oradan. Onları indireceğiz şimdi. Adam indi lan dibime. Yanımda adam.
Nerede?
Arkana indi adam.
Lan. Lan ne yapıyorsun bıdık?
Aklımı aldı.
Ananı avradını, ananı avradını, ananı avradını deliği tutturamıyorum.
Yürü yürü yürü, öldük yürü.
Aa ben öldüm, beni iptal. Beni unut. Ben yokum oğul, beni unut. Self revive'ımı kullanmayacağım buraya. <laughs> Buraya kullanmazsam bir dahaki sefere kullanabiliyor muyum?
Hayır hayır hayır, öyle bir dünya yok.
O zaman kullanayım.
Kalkama ona gelemezsin ama çok zor gelmen.
Oğul. <laughs> Sürünüyorum.
Öldür kendini, öldür öldür de süre geçsin, spawn ol.
Okey geliyorum. Ya ne güzel loot'um vardı ya. Deliği tutturamadım biliyor musun?
Öldür.
Genelde tuttururum deliği. İyiyimdir bu konuda. Ama o sefer tutturamadım.
Olmadı be.
Geliyorum.
O!
Oy.
Ben yedim ha kendi attığım priz için evin içinden.
Allah senin canını almasın.
İnanılmaz abi, oyuna bak ya.
Kendi bombamıza ne zamandır düşer olduk.
İki kişi var üstünde bu arada.
Bir tane burada.
Ben kuleye çıkıyorum hocam. 48 saniyemiz var. Şeye girmemiz lazım. Ağzına tüküreyim, adam tepedeymiş.
Oğlum ben loadout'u aldım da ben uzağım ya.
Adam kulede bu arada hocam. İnce bir bakış attı bana oradan. Hayır hayır hayır. Aklımı aldı. Arkadaş da burada Mete kulede. Tepemde. Atlayacak bu arada. Atlayınca vurur sonra bence. 12 saniye atlamak zorunda.
Bekliyorum ben.
Tepeme bak. Tepeme bak. Tepemde kulede herif.
Tamam bekliyorum.
Atlayacak, atladığı gibi vuralım onu.
Aynen aynen, kulede hala.
Atla bakayım. Atla moruk. Öleceksin her türlü. Yaşatır mıyız seni?
Sen nereye gidiyorsun ki Allah aşkına? Sen neyin peşindesin ya?
Gel gel. Arkadaş şurada. Bir tane adam şurada gördüm.
Shield basıyorum, bir saniye bekle. Shield basıyorum.
Çatıda, tepede tepede. Tepeye çıkmamız lazım. Yürü babam.
Geldim.
Yürü anam yürü. Öldü.
Oy burası güzel lootmuş. Adam iniyor.
Adam indi. İnemiyor.
Helal.
Nereye iniyor? Önümüze dikkat hocam.
Maske yok mu ya? This is the mask. Yok mu? Aha.
Tepede oynamak iyi olur bizim için. Dikkatli oynayalım. Tepede oynayalım.
Buraya gel, buraya gel. Burada adamlar loadout çağırdılar. Şurada içerideler.
Buy station çağırmışlar.
Yukarı çıkarlar mı? Çıkamazlar.
Buradan çıkabilirler şuradan.
Onu nasıl vuramadım lan ben? Niye ölmedi o herif? Ben bir radar bakayım. Ha buradan mı gitmişler? Yanına geliyorum.
Kaçtı ya.
Yerimiz fena değil.
Armor'unu kırdı. Cluster attı. Alttan cluster attılar galiba. Yok, alttan atmamışlar ileriden. Geri kaç, geri kaç. Sıkıntı yok. Bir şey olmaz. O ne lan? Hocam dikkat.
Oğul çatıya dikkat et. Gelmiş olabilirler.
Çatayım ya, gelen giden yok.
Burada radarda bir adam var.
Transition da attılar ama yeter lan. Oğlum cluster da attılar. Ne oluyor Mete?
Tamam sakin ol, bekle. Tepede mi? Alt, ya üstte, altta adam, altta adam var ya.
Dağın oldu adam. Gidiyorum ben adamı öldürmeye.
Geliyorum ben de. Arkadaşı burada, hop. Evet.
Ya bir yerden yarmamız gerekiyordu hocam.
Evet sıkıntı yerdeydik ya.
Self alalım. Gel gel self al, sen de şey alalım, bir de UAV alalım çabuk.
Geldim. Alan içerisindeki şu gazdan koruma muhabbetinden var bende.
Okey. Ben UAV aldım. Sen self al. Bir şey söyleyeceğim. 3 kişi kaldı.
Aa iki, yo iki kişi kaldı.
2 kişi kaldı attı.
Yani son takım yani.
Bitti oyun hocam. Onlar da en sondaki binada. Gel gel. Şu binaya çıkıp vuralım onları.
Şu sondaki binadakiler değil mi? Yürü.
En sondaki binada, en son binadalar. Çıkalım vuralım gel.
Bekle geliyorum. Cluster sende mi?
Ben de.
Güzel.
Diğer binaları görüyorum zaten. Ama safety bize attı, güzel. Ben vurayım şunları.
Nice nice nice.
Gördüm şurada. Dikkat et. Çok fazla peeklememeye çalış abi. Nereden bakacağı belli olmaz. Sniper falan vardır. Aşağı atladı.
Gördüm.
Şurada hala. Kırık. Sniper'la bakıyor arkadaşlar. Vuracak seni.
Vuramaz. Cluster'ı fırlatsan oraya. Lan bize attılar cluster'ı. Sen niye atmıyorsun elindekini?
Attım attım.
Ha.
Çıktı. Down oldu cluster'a. Biri. Diğeri şeye girdi. Şuraya down öldürmeye gidiyorum ben. Öldürmeye gidiyorum. Bir daha down ettim herifi. Arkadaşı burada. Kardeşim selamünaleyküm. Tam altındasın biliyorum hocam. Çık bakalım dışarı. Çık dışarı. Selamünaleyküm. O zaman bir execution geldi zaten benden sana.
Hop.
Hop boom.
Ve Warzone Victory.
Hadi geçmiş olsun. Ay ay. Kolaydı.
Easy. Easy.
Hepimizi öperler.
Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın. Aksiyon ve zafer bizim işimiz. 92'den beri.
Sinekten beri.